Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizinle boleramızın kol bölümünü hep birlikte çalışacağız.
Evet sevgili örgü severler, hırkamızın şimdi roba bölümünü tamamladık. Biz buradan arttırarak arkada 60 ilmeğe kadar, yani bu iki düz çizgimiz hariç aradaki arttırma ilmeklerimiz 60 oluncaya kadar arttırdık. Artı 2 tane de burada arttırma çubuğumuz var zaten. Yani arkamızda şu anda net olarak çubuk dahil 62, çubuk dahil olmadan da 60 tane ilmeğimiz oluştu. Ve burası da aynı zamanda bizim kol bölümümüz. Ön bölümümüz yok burada. Ön bölümü daha sonra çalışacağız. Şu anda bizim bir kolumuz da tamamlandı. Ben ön çalışma yaptım bu şekilde. Bakın buradan itibaren. Şimdi ikinci kolu zaten birlikte çalışacağız. Biz kısa bir genel hatırlatma yapalım. 50 ilmek atmıştık. Ve iki ilmeğimizi sürekli sabit tutarak her üçüncü yani ilmeğimizde bir dolama yaptık. Yani iki ördük bir dolayarak iki taraftan sağ ve soldan arttırmamızı bu şekilde kol kenarından böyle baktığınızda bakın şöyle bir reklam kol çıkardık. Aslında bu aynı zamanda reklam kolumuzun artışı da oluşmuş oldu. Ve bu şekilde katladığımızda şimdi böyle <clears throat> katladığımız zaman reklam kolumuz da oluşmuş oldu. Ve şimdi biz hep birlikte ikinci kolumuzu da uzatacağız zaten. Ve daha sonra da bedeni ve ön kısmı hepsi tek şişe takılarak devam edeceğiz. Hatırlatmamızda dediğim gibi arkaya biz 20 tane ilmek koymuştuk. Önlerde de 12'şer tane ilmeğimiz vardı. 2 haricinde yani 2 tane ördük doladık. Arka yüzde kurmuştuk. 12 tane düz örmüştük. Tekrar bir dolayıp bir örüp bir doladık, 20 tane ördük. Bir doladık, bir ördük, bir doladık, 12 tane ördük ve tekrar bir dolayarak 2 tane ördük. Ve bu şekilde bu ikiler sabit hemen yanından sürekli arttırarak aynı zamanda reklam kolumuzu da oluşturmuş oldu. Burası bizim iki örüp bir doladığımız bölüm aynı zamanda. Bu arkadaki iki arttırdığımız, iki tarafını arttırdığımız yerde bizim arkadaki reklam kolumuzun çizgisini oluşturmuş oldu. Ve biz burada 60 ilmeğe ulaştık ve burada şimdi bakın şurada şu çizgiyle şuradaki reklam kol böyle baktığımızda buraya kadar şimdi bu çizgi arkaya dahil edilecek. Ve biz burayı şimdi kol olarak da çalışacağız hep birlikte. Yani sadece burayı öreceğiz. İpimizi takacağız ve örmeye başlayacağız hep birlikte.
Şimdi burayı hemen şişimize alalım. İlmeklerimizi geri alalım. Ters yüzden başlıyorduk. Arttırmalarımızı da hatırladığınız gibi hep arka yüzde yaptık. Ön bölümde de saç örgülü bölümümüzü çalıştık ve arttırmalarımızı sürekli çapraz batarak delik oluşmaması için o şekilde battık. Ve şimdi aynı şekilde artık zaten arttırmalarımız bittiği için sadece saç örgüsüne devam edeceğiz. Ve aynı zamanda kolumuzun kesimlerinde aşağı doğru inerken bir daraltma yapacağız tabi orada da. Şimdi hemen buradaki ilmeklerimizi şişten alıyoruz ve bir kontrol amaçlı sayıyoruz ilmeklerimizi. Evet, buradaki çubuğumu da bu tarafa taşıdım. Şimdi zaten orada tekrar bir arttırmamız olacak. 2, 4, 6, 8, 10. Evet, ben bu arada 62 ilmek yapmışım. Bir sıra fazladan. İsterseniz siz de bir sıra fazladan geçebilirsiniz ama bu çok önemli değil. Yani 2 ilmek eksik fazla. Zaten bu yuvarlak bir roba çıkacağı için ben dalmışım herhalde, bir sıra fazladan bir arttırma olmuş. Yani şimdi bu çubukları biz kola verdiğimizde kol bölümüne arkada benim şu an 62 tane ilmeğim oluşmuş oldu. Burayı zaten beklemeye alıyoruz. Burası daha sonra önlerle birlikte arka hep birlikte örülecek. Ve burası şu an bizim kol bölümümüz. Ve buradaki ilmek sayımda hemen onu da kontrol edelim. Evet, bir tane çubuk buradaki arttırma çubuğumuzu da buraya dahil ettiğimiz için 57 tane ilmeğim var şu anda burada. Ve ipimi takıyorum buradan. Arka yüzde olduğumuz için ters örerek ön yüze geliyoruz. Evet, <clears throat> düz ilmeklerimizi düz, terslerimizi de ters olarak örüyoruz. Örneğimizi burada bozmuyoruz. Yine saç örgümüz devam edecek kol boyunca. <clears throat> Şimdi sıra başına kadar bir gelelim. Evet, örerek ön yüze geldik ve şimdi koltuk altı için buraya 3 tane ilave ilmek atıyoruz şişimize. Böyle dolayarak 1, 2, 3 ilmek attık ve onu da normal kenar ilmeğimizle birlikte hepsini düz örüyoruz buradaki ilmeklerin.
Evet, saç örgülü bölümde yine iki ters kenar ilmeğimizi örüyoruz ve ilmeklerimizi yine şişten çıkarıyoruz. Sol şişimize ilk öndeki iki ilmeği alıyorum. Sağ şişimle de içteki üçüncü ilmeği çekip en başa takıp 3 tane ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Ve bu tarafta da yine 3 ilmeğimi salıyorum şişten. Sağ şişimle arkadaki 2 ilmeği, sol şişimle de öndeki ilmeği bu sefer arkaya doğru getirip 2 arkadaki ilmeğimi öne alıp bu şekilde 3 ilmeğimizi örüyoruz. Ve bu şekilde bakın burgumuz çok güzel bir şekilde yürüyor. İki kenar ilmeğimizi de örgü boyunca biz bunu yürüteceğiz lastik banta gelinceye kadar. Şimdi diğer başa geliyoruz. Evet, şimdi bu başta da tekrar 3 tane ilmek ilave ediyoruz. 1, 2 ve 3. Ve yine bütün ilmeklerimizi arka yüzde ters olarak, düzleri de düz olarak örüyoruz. Evet, ön yüzde şimdi tekrar ilmeklerimizi bir sıra örüp ve geri dönüyoruz. Ve aynı zamanda kol altı için azaltmalar da başlayacak tabii. Ve bunun için biz 4 sırada bir orada eksiltmeler yapacağız. Şimdi bir sıra örüp gelelim. Ve ilk ilmeklerimizi de keseceğiz zaten. Birazdan size göstereceğim orayı. Bu sırada saç örgümüz burulmuyor. Hatırladığınız gibi atlatmalı bir şekilde yapıyorduk bunu. Bir sıra buruyorduk, bir sıra burmadan gidip geliyorduk. Aynı şekilde devam edeceğiz biz saç örgüsüne. Biz iki taraftaki üçer arttırmaları yaptıktan sonra birer sırada örüp geri döndük. Ve şimdi artık 4 sırada bir yapacağımız kol kesiminde ilkini yapıyoruz. Yani iki ilmeği bu şekilde birlikte kesiyoruz ve örgümüze devam ediyoruz. Arka yüzde de diğer tarafı da bir tane keseceğiz ve bunu her 4 sırada bir, yani kestikten sonra 4 sıra öreceğiz ve hep tekrar edeceğiz. Şimdi ortaya doğru örelim. Burada saç örgülerimizi de yapacağız tekrar. Evet, iki tersimizi örüyoruz. Şişten 3 ilmeğimizi çıkarıyoruz. Sol şişimizde 2 ilmeğimizi, sağ şişimizde ortadaki ilmeği öne çekip 3 tane düz örüyoruz. Ve tekrar 3 ilmeğimizi çıkarıyoruz. Bu kez sağ şişimizde arkadaki 2 ilmeği, sol şişimle de öndeki tek ilmeği arkaya doğru ve bu ilmekleri de takıp Hepsini düz bir şekilde örüyoruz. Evet, şimdi arka yüze geçtik. Arka yüzde de yine ilk iki ilmeğimi birlikte alarak bir tane ilmeğimi eksiltmiş oluyorum. Ve başa kadar örüyorum. Bu benim aynı zamanda eksiltme sıram dahil olduğu için sayıma girmiyor tabii. Çünkü bu sırada biz eksilttik ve şimdi sıramızı tamamlama sıramız bu, aynı zamanda tamamlıyoruz sıramızı. Evet, bakın şimdi iki taraftan da birer tane ilmeğimizi eksiltmiş olduk. Evet, iki taraftan da şimdi birer tane eksiltmiş olduk ve ön yüze geldik. Ve şimdi biz artık 4 sıra normal düz kesim yapmadan öreceğiz. Yani iki defa gideceğiz, geleceğiz. Bir kere daha gidip geldiğimiz zaman, yani her gidişimizi bir sıra, dönüşümüzü ikinci sıra, tekrar gidişimizi bir sıra, dönüşümüzü ikinci sıra olarak saydığımızda 4 sıra tam dolu dolu örmüş olacağız. Ve tekrar birer tane keseceğiz. Şimdi 4 sıra boyunca biz bir örgümüzü örelim. Ve tekrar ikinci kesimi ben zaten yine göstereceğim. Bu sırada saç burgumuz da yok. Çünkü bir önceki sırada onu burmuştuk. Şimdi normal orayı da gelişine göre örüyoruz. Evet, şimdi daha henüz 3. sıramı geçiyorum ve buradaki yine saç burgumu aynı şekilde büküyorum. Ve 3. sıramı tamamlıyorum. Evet, arka yüzden de 4. sıramı tamamlıyorum ve ön yüze doğru geliyorum. Evet, şimdi biz 4 sıramızı tamamladık ve tekrar birer tane ilmek eksiltiyoruz kolumuzdan. Sağ taraftaki, yani ön yüzde sağ taraftan kesiyoruz. Sol taraftaki kesişi de arka yüzde yapıyoruz ve bu şekilde örgü boyunca her 4 sırada bunu devam edeceğiz. 50 ilmek kalıncaya kadar şişimizde bu şekilde her 4 sırada kesmeye devam ediyoruz. Şimdi bir arka yüzü de hep birlikte keselim. Daha sonra kolumuzu bitirebiliriz. Çünkü çok uzun vade göstermek istemiyorum. Sıkıcı olabiliyor çünkü videolarda. Şimdi bir kez daha arkadan keselim. Diğer kolla karşılaştıracağız ve santim ölçüsü vereceğim ben size. Ve kolu o şekilde tamamlayabiliriz. Evet, şimdi örerek arka yüze geldik.
Ve tekrar ilk iki ilmeğimi ters olarak alıyorum. Birlikte örerek bir tane ilmeğimi eksiltmiş oluyorum. Ve tekrar örerek ön yüze geleceğiz. Ve ön yüze geldikten sonra yine 4 sıra sayacağız tabii. 2 kere gidip geldik mi 4 sıramızı tamamlayıp tekrar aynı kesimleri her 4 sırada bir ördükten sonra kesmiş olacağız zaten. Ve bu şekilde aşağı doğru kolumuz da daralmış olacak. Şimdi ben hemen bir ön yüze kadar örüyorum ve size göstereceğim diğer kolu. Evet, şimdi kesimlerimizi tamamladık. 2 defa gidip geldiğimiz zaman tekrar keseceğiz. Şimdi bu kola baktığımızda şöyle bu şekilde katlayarak göstermek daha iyi olacak. Bakın böyle, bunu da üzerine koyalım. Böyle aşağı doğru bir daralma var burada. Bu işte her 4 sırada ördüğümüz, her 4 sırada bir kestiğimiz için bu şekilde aşağı doğru burada 50 ilmeğe kadar kesiyoruz. Ve yaklaşık buradaki kol uzunluğumuzu da söyleyeyim. Yani şuradan itibaren ölçüyorum. Düz olan alanımız yaklaşık uzunluğu 13 santim. 13 santime kadar, yani zaten 50 ilmeğe düşmüş olacaksınız siz. Ve 13 santimin sonunda 50 ilmek kaldığı zaman da 2 ters 2 düz lastik örneğine geçiyoruz. Ve lastik örneğimizi de 8 sıra. Bunun ben 4 santimini normal yine bu 3,5 numara şişle yaptıktan sonra kalan 4 son sıralarım, yani 4 santim olanlık bölümü de 3 numarayla yapmayı tercih ettim. Kol evi daha böyle derli toplu durdu çünkü. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yani ilk 4 santiminizi normal şişimizle lastik örerken son 4 santimimizde yarım numara ince şişe takarsanız aynı şeyi elde edersiniz zaten. Şimdi örmeye devam ediyoruz ve kolumuzu tamamlıyoruz.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone olunuz ve bizlere yorum yazmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.